Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Meydan okuma etkinliğimizin 20. maçıyla sizlerle birlikteyiz. Bu etkinlikte arkadaşlar bu maçımızda rakibim Yağız Furkan Yıldırım. Kendisi 2014 doğumlu, 8 yaşında 9 yaşlarında henüz başlamış satranca ve birazdan maçımıza başlayacağız. Evet, bir güç dengesizliği var ama olsun, güzel bir maç olmasını temenni ediyoruz. Sizler de bu tarz etkinliklerden haberdar olmak için Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve ilk ben beyaz oldum ve E4 hamlesiyle başlıyorum. Rakibimden E5 hamlesi bekleyeceğim. Çünkü küçük yaş grubu genelde E5 oynar. D4 hamlesinden sonra alacaktır. Almayıp da ya bunda bir bit yeniği var mı acaba diye piyonlarla ya da başka taşlarla korumaya giderse kötü olur. Vezir alır D4 hamlesinden sonra atla. Vezire bir tempo çekeceğini düşünüyorum. Evet. Vezir E3 hamlesinden sonra atını ya da filini geliştirebilir. D6 oynarsa onun kötülüğünü olur. Çünkü filini sıkıştırmış olur. Ben at F6 bekliyorum rakibimden ya da fille bir tane de şahlama hamlesi yapabilir. Merkez açılışı çok defa oynadığım bir açılış. Binlerce maçım olduğu için artık gelecek hamleleri öngörebiliyorum. Nadiren de olsa B6'da yaptıkları oluyor. Atı çıkarsa ben atı çıkacağım. Şimdi çok yüksek ihtimalle fil B4 oynayacak. Ben de fil D2 oynamayı tercih edeceğim. Bazen B6, efendime söyleyeyim fil C5 ile vezir rahatsız edebiliyorlar. Ama bu hamle doğru bir hamle değil. Beklediğim gibi oynanıyor. Fil D2 hamlesinden sonra rakibin alabileceğini ya da rok yapabileceğini ya da D6 oynayacağını düşünüyorum. Fark etmez, hepsine bir cevabımız var. Rok'tan sonra uzun rok. Şimdi ya kale E8'de piyona basacak ya D6 ile devam edecek ya da fille atı alacak. Eğer D6 oynarsa piyon fırtınası, veziri oynamayı tercih etti. Enteresan bir tercih. Hemen bunu bir hesaplayalım. Fili oynadığımı düşüneyim. 6, ben onu aldım. Daha sonra vezirle alırsa ben ne yapacağım? Evet, burada aldım. O beni aldı. Vezirle. Ben onu aldım. Evet, oynanabilir aslında. Fil C4 oynanabilir. Ya da başka ne yapabilir bakalım. Fil C4 olabilir. Fil C4 bana bir piyon kaybettirir ama gelişimde ben çok üstün olurum. O yüzden fil C4 oynayacağım. Fil alır C3'ten sonra piyonu düşürebiliyor. Ama doğru mu? Gelişimde çok üstün kalıyorum gibi geldi bana. O yüzden dolayı bu şekilde oynamış oldum. Evet, piyonu sürmeyi tercih etti. Okey, benim için bir problem yok. Ben de F3'ümü sürerek daha sonra piyon fırtınasına şimdi başlayacağım sakince. Filini oynayabilir E6'ya.
Filini oynarsa E6'ya biz ne yapacağız? Alırız herhalde ya. Herhalde alırız. O şekilde. Aa, kaleyi oynamayı tercih etti. Okey, sıkıntı yok. Ben G4'ümle yoluma devam ediyorum. Bir sıkıntı yok benim adıma. Bakalım ne oynayacak. Evet, burada fili birazcık sıkıntıda. Filini geliştirebilir aslında. Yani buradaki fille kırışmak için böyle bir hamle yapabilir ki kıracağım zaten. Evet, filini oynadı. Kırıyorum, sıkıntı yok ve hemen ardından H4'ümü oynayacağım. Tabii ki piyonla alırsa vezirle almayı tercih etti. Şöyle bir bakıyorum. Acaba bir tane A3 oynanır mı? Şimdi alıp aldıktan sonra vezir alır A2'den sonra beni sıkıntıya sokabilir mi? Şah, bir şah daha çekebiliyor mu? Yok, bir sıkıntıya sokmaz beni. H4 hesapladığım kadarıyla bir sıkıntı olmuyor. O yüzden H4'ümü birazdan H5 ve G5 ile birlikte hücumumu neticelendireceğim. Fil alır C3 beklenen hamlelerden bir tanesi. Bakalım yapacak mı? Çünkü ya şöyle düşündüm. Fil alır C3'ten sonra fil alır C3 aldıktan sonra orayı öyle bekleteceğim, süreceğim. Daha sonra bana şah çektikten sonra şahımı kaçacağım ve şahımı bu taraflardan değerlendireceğim. Fikrim o. Bakalım. Bakalım. Bir piyon daha kaybetmiyoruz gerçi. Filimiz burada, kaybetmiyoruz. Olabilir hamlelerden bir tanesi. Bakalım rakibimize bekleyeceğiz. Şu aşamada hesap yapıyor. Fil alır C3'e hesaplıyor olabilir. Aa, piyon sürdü. Yapmaması lazım. Yapmaması lazım. Piyon sürüş hamlesi iyi bir hamle değil çünkü. Biz artık evet G5'imizi rahatlıkla sürebiliriz. Arkadaşlar şah kanadından hücum yiyorsak eğer şah kanadındaki piyonlarımızı iyi bir sebep olmadıkça sürmemeliyiz. Tabii ki bazen sürebiliriz piyon kitlemek için falan ama bir yandan atı istediğim için bu noktada çok fazla yapacak bir şey yok. H5 oynayamıyor. Alacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer atı kaçarsa ben alıyorum zaten. Daha sonra yamuluyor. Evet, güzel oldu. Alıyorum. Vezirle alırsa vezirleri kırışır mıyım? Bilemiyorum. Kırışmam bence. Kırışmam. Piyonla almayı tercih etti. Evet, şimdi atımı E2'ye oynayacağım tabii ki. Çok sağlam bir hamle ve kale G1 ile birlikte çok güzel bir hücum beni bekliyor. Ama öncesinde başka bir hamle düşünebilir miyiz? Evet, at E2 hamlesi herhalde oynanabilecek en iyi hamlelerden bir tanesi. Direkt vezirle almak istemedim çünkü rakip vezirle alacak, fille alacağım. Gerçi o da olabilirmiş ama ben kalenin defansa gelmesini istemiyorum. O yüzden hücuma başlamadan önce taşlarımı istediğim yere oynamak istiyorum. Bu arada kapı çaldı. İnşallah bir müvekkil <laughs> değildir, yoksa kaçacak. Yani maç için kaçırırım, hiç önemli değil. Müvekkilse de sonra gelsin.
Hiç problem değil. Evet, piyon sürmeyi tercih etti. Garip bir hamle. Ben bir tane şahlayacağım öncesinde. Ya da şahlamadan önce başka bir hamle yapabilir miyim? Bakayım. Atla veziri istesem nasıl olur? Değil mi? Atla veziri isteyeyim, bu güzel bir hamle. Atla ver veziri diyorum. Hem de atımı da hücuma doğru sokmuş oldum. Şimdi vezirle rakip bir hamle yapacak. Buraya oynarsa ne yapacağız? Ona da atla gelsek olabilir. Olabilir, bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Rakibin hamlesine göre değişecek. Eğer ki veziri oynarsa F7'ye çok kötü bir hamle olur rakip adına. Bilemiyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Şu anda bizim fikrimiz belli arkadaşlar. Hat açılmış durumda. Piyon fırtınasının amacı budur zaten. Rakip piyon sürdüğü için hat erken bir şekilde açıldı. Tek faydası oldu. Bu arada kötü bir hamle geldi. Kötü bir hamle geldi. Gerçi yo, atım şey olmadığı için kötü bir hamle de diyemeyiz aslında buna da. Ben yine de at D5 oynayacağım. Evet, at D5'imizi oynadık. Şimdi piyonu alsın, önemli değil. Vezirle alıyoruz zaten. Sonrasında aslında önce bir şah da çekebiliriz. Evet, şah çekelim. Atı buraya oynamamın sebebi şahın buradan kaçışını engellemek arkadaşlar. Bu nedenden dolayı kötü bir hamle yaptı yine. Kale G1 şah hamlesinden sonra en iyi hamlesi bence veziri vermek. Çünkü diğer türlü pek hoş şeyler olmayacak. Şimdi mat oldu. Veziri araya kapatırsa mat olacak. Onun haricinde başka yapacağı hamle de yok. Ve matımızı yapıyoruz. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet, kısa süren bir karşılaşma oldu. Hiç moralini bozma, bu videoyu izleyecektir büyük ihtimalle. Hiç moralini bozma. Yaş olarak, tecrübe olarak ve reyting gücü olarak ciddi bir fark var aramızda. Hiç sıkıntı değil. Gayet iyi oynadın Yağız Furkan. Ama unutma, eğer şah kanadından hücum yiyorsan piyon sürülmemeli. Her maçta bir şeyler öğreniyoruz. Bu maçta da en azından bunu öğrenmiş olduk. Sizler de bu tarz etkinliklerden haberdar olmak isterseniz arkadaşlar, Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki karşılaşmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.